KaLpSiz KiNq, Musa Aydan, sene 2014 ve Yalnız Kaptan, yani İsmail Yalıç, mekan 65. Ne isyan ne marka, rapimizde Van Aga, Vanlı Bela selamlar.
Dünya alem duysun beni, yar ben de seni. Sensizliğin bu bedende çürümüş eri. Sevmiyor musun şuna bak, baksana deli. Sensizliğin bende kalsın, sen de git eni. Sensizliğin bende kalsın, sen de git eni.
Bugün yine güneş açmıyor kapıların ardında. Sensizim ben, sensizlikle çürüyüp de gidiyorum. Eller ne bilsin seni, ben biliyorum seni. Sensizlik ve sessizlik arasında kalmışım. Sessizliğimi bozmayın, o yara selam götür. Benden geldiğini bilmesin, kafama sıkıp gittiğimi öğrenmesin. Sevmeyin dostlarım, sizde sesleniyorum. Biz sevdik de ne oldu? Maddelerde çürüdük. Bir elin kızı için hayatımızı mahvettik. Gözlerime iyi bak, sen ben gözlere mi benziyor? Sen ne anlarsın sevmekten? Kim bilir hangi pişle sefanı mı sürüyorsun? O benim sana verdiğim değerimi veriyor. Yoksa para pulla zevkini mi sürüyor? Değerimi bilmedin, değersizlere düştün. Cehennem azabından seni kurtaran düşünsün. Affetmeyeceğim seni bir gün bile olursa. Sen çizdin yolunu, sonu uçurum olsa. Bu aşk burada bitmedi, karanlığın sonunda. Aramazsan yar beni ecelimin başında. Dursun fani dünya, kıyametin sonunda. Kal sağlıcakla gülüm, değerimi biliyorsan bir gün ararsın beni, bulamazsın o zamanı. Haydi ben gidiyorum, Azrail'e selamlar.